Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. İşte yanıma yaklaşın. Bu benim adamım. Sırtında bir tane silah var. Bu da bilgili bilgin gibi gözlüğü var. Evet, şurada. Kıyafetleri var. Ama ben başlamadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Eğer siz burada oynamak istemiyorsanız buradan işte gördüğünüz gibi seçebilirsiniz. Ama ben keskin nişancı yerinde oynayacağım.
Oynayamayacağım yoksa. Oynayamayacağım, diğerini kapatmadım çünkü.
Başlatıyorum. Bu hız tuşu. Bu da yani bu koşma tuşu. Bu da ileri geri bildiğiniz gibi sağa sola tuşlarımız. Evet, başlıyor. Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Adamların gözüm üzerinde. Adamlara vuracağım. <gasps> Ne yaptığını sanıyorsun? Ya nereye gidiyorsun?
Yoksa fareyi çıkarttığın için dönmüyor ha.
Aa, doğru ya.
Bas şu gitsin.
Ne yaptığını sanıyorsun? Kung Fucu kıyafeti. Ben bunu alacağım. Pardon ama ben bunu alacağım. Ben bunu istiyorum. Hadi düş. Ya. Ne yaptı ya?
Üçüne de vur. Vur gitsin üçüne de.
Aa, kutu adam. Elma. Bizi iki numara atlatacağız. Bizi iki numara atlatacak arkadaşlar.
Nasıl? Sen dört numara mısın?
Biz üç numarayız.
Hayır, dört numarasın.
Hayır, burada Gökhan yazıyor. Soy ismini de at. Bakalım.
Anne, bu adamlar neden hep buraya atlıyor? Ben ben buraya çok az kişi atlıyordu ama bütün adamlar atlayıp duruyor artık.
Hiç malzemem yok. Hii. Arkadaşlar çok kişi atılmış.
Yok, şurada silah var.
Öldüm. Bir şeyim de yok.
Kurtarmasını bekleyeceğim adamları.
Ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız.
O takım arkadaşımız ablacığım buna vurma. İlerle. Bu da takım arkadaşımız. Bu da. Bak şu. Hadi bak bu bu. Kaçan şu kaçan. Neyse takım arkadaşımız fark etmez. Vur ona. Vur.
Oğlum gel. Senin cezanı çekeceğim. Sen bana tuşları değiştirdin. Gel kaçma. Benimle savaş. Gel. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük donlu. Küçük donlu. <laughs> Kim atlatıyor bir numara?
Aa, aa, evet. Bir numara atlatıyormuşum. Dört numara oyundan çıktı.
Çıkmadı. Aa çıkmış. Ne yapacağız? Çıkmış. <laughs> Nasıl güçlü olsun Allah? Hemen ölüyor adamım.
Allah. Ali ablacığım. Bu evden çık diyecektim az kalsın. Adam zannettim bizimkileri. Uy. Bak yine iyisin.
Bir adam gidecek işte. Onu vuracağım ben de onu.
Üç numara ölmüş.